Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google siteleri beşe bakıyoruz. İlk sitemizin adı Spy Surf. Ben daha önceden yazmıştım. Şimdi arkadaşlar açılıyor burada. Bunun oyunu da var. Direkt ben buradaki altınları toplayacağım. Bakın yanlarda da Pokemon'lar var. Ay, Pokemon demişim. Pac-Man'ler var. Gördünüz mü? Evet, diğer sitemizin adı Clash Clash of Armor yazıyorsunuz. İlk önce tıklıyorsunuz. Evet. Dın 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 dın. Evet. Fighead diyorsunuz. Sonra burada şu alttaki şeyde oldukça bunları alabiliyorsunuz. Bir ordu yapıp gönderiyorsunuz. Evet, ben direkt bunu göndereceğim. Sonra sekizlik bir şey göndereceğim. Evet. Evet, peşinden de ordu göndereceğim. Boss gönderiyor adam. Gönderebilir. Biz de ordu gönderiyoruz. Değil mi? Evet, biz de boss göndeririz birazdan. Olur biter iş. Göndermeden önce de şuraya ordu bırakayım ki geciksin adam. Yoksa bu bizim kaleyi alacak gibi. Evet, ben kaleye oradan bir tane boss gönderdim. Şimdi kale bizim olacak arkadaşlar. Evet, kaybettik. Diğer sitenin adı Agar nokta i o ücretsiz oyna yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bin bir oyun yazıyorsunuz. Evet. Bakın. Burada ben adımı yine adım yapacağım. Bakın, uuu, mini minnacık bir şey kaldım. Şu minikleri öldürerek. Aa, kaç kaç kaç, tamam abi git. Yer bırakmadılar arkadaşlar. Hadi tekrar bir tekrar. Evet. Hadi. Hadi büyü. Evet, birleş. Evet. Evet, birleşti. Iıı, büyütüyorlar beni. Hayır hayır hayır. Tamam. Laf etmiyorum. Hadi sen de buna karış. Göreceksin, bu senin için daha iyi olacak. Aa, öldüm. Evet. Diğer sitemizin adı Parking. P yazmayı unutmuşum. Fury üç D yazıyorsunuz. Ben yazdım. Evet, burası açılıyor, açılıyor. Açıldı. Yükleniyor. Açılması biraz uzun. Dın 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 dın. Play diyorsunuz. Next diyorsunuz. Level bire tıklıyorsunuz. Açılıyor. Evet arkadaşlar. Ben içine gireyim, öyle daha güzel gözükür. Evet. Çıkalım bir. Araba park etme oyunu bu da. Evet, hadi. Evet. Birinci level bitti sanırım. Şimdi içine girelim.
Hmm. Evet. Şu rampayla atlayalım bir. Hoppala ah. Polis arabasına çarptık. Ve bizi yakaladı. Neyse. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Serinin, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Hoşçakalın.